Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben temin bir paket aldım. Onu inceleyeceğiz. Hani bin falandı. İnceleyeceğiz falan. İlk önce zırhı deneyelim. Dur bakayım zırh nerede? Heh, burada. Ben şöyle şunu çıkartalım. Deneyelim. Gözüm <laughs> biraz havalı olmuş ama. Aa! Arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey çıkartıyor. Çok iyi ya. Şimdi eve bakacağız arkadaşlar. Bir dakika. Biliyorsunuz ben daha kreatör değilim. Arkadaşlar. Oh, oh. Dur şimdi bu merdivende bir şey var. Öyle çıkalım. Dur ya, şu helikopter çıkartalım. Köylünün helikopteri falanmış. Girelim. Hı. Şimdi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir dakika. Bakın arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ben bir tane paket çıkartıp şey deneyeyim mi? Dur bakayım. Bunu deneyelim. Arkadaşlar çok tatlı. Bir tanesini binek yapacağım. Biliyorsunuz. Arkadaşlar Pams'ımı veremem. Zor aldım çünkü. Neyse. Arkadaşlar ben bunu çekiliş yapacağım yakında. Abone olursanız çekiliş yapacağım. Ondan sonra yanına da şu çekiliş yapabilirim. Yeni gelen. Bakın bir de şu çekiliş var. Bir de bu. İstediğinizi yazın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kapatıyorum. Aa, durun ya, bir şey eksik mi? Arkadaşlar bir şey göstereceğim şimdi. Bir dakika arkadaşlar şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Bu altınla hiç bir şey alınır mı ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar neyi alalım? Yakında belki. Yorumları yazın. Ama sadece altın olabilir. Mesela şunu alalım arkadaşlar. Berbat. Ama olsun ya, bir şey olmaz.
Bir dakika ya. Çok pahalı bu. Niye böyle? Dur bakayım. Burada satılıyor mudur? Evet, burada satılıyor arkadaşlar. Bir tane şu petten alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Başka ne vermişti orada ya? Bir dakika. Unuttum şimdiden ya. Of, neyse. Arkadaşlar benim petlerim bunlar. En çok sevdiğim petleri şöyle işaretliyorum. Böyle bu, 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 bu. Benden bunları istemeyin, tamam mı? Çünkü ay ben bunu Asya'ya verecektim. Bunlar. Size vereceğim bunu. Diğerlerinde. Bunun çok tatlı bir takipçim ne bilmiyorum. O vermişti. Arkadaşlar ben ay <laughs> yanlışlıkla şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar bir şey göstermeyi unutmuşum. Araba. Arkadaşlar araba. Ondan sonra da böyle. Ondan sonra da uçak şöyle. Hoşça kalın.